Hı. Annemin yaptığı annemin yaptığı tatlının güzelliğine bir bakın. Abo. Hmm. Arasında da vişne var. Arasına arasına da vişne koymuş. Şuna bakın. Ay. Hmm. Çok güzel.
İç organları korunur işte. Çirkin. Çirkin.
Sen çirkin oldun sen. Hadi.
Tipe bak anne.
Sa
Zorla giyince ben de.
sa sa boom chicka tastam boom. I am artist bitch yo yo yo. I am artist yeah. I am artist yo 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 yo. Gap I am artist bitch yeah. I am artist. Dup ts dup ts kap ts do. Yeah. I am artist bitch yo. I am artist yo yo.
Boncuk senin önün kapanmıyor sanırım. Ay çok... Çirkin! Çirkin! Annesine gönder. Alttan kapat onu da annesine gönder. Niye alttan kapatmadın onu?
Kapandı.
Bunlar, bunlar çok küçük.
Şimdi makyaj yaptım ya, bir yere gideceğimi biliyor. Bak hareketlere bakın şunun. Eyeliner sürmeye başladığım an bunu yapıyor. Gideceğim oğlum, ne yapayım? Şşş. Ama gideceğim sana. He, şapkayı alıyor yani, yat şapkayı düzeyim üstünde. Şunun peşinde bakın şimdi, bak yatıyorum. Bak şimdi. Bak şimdi bak. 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 Hani bir yere gitme. Şapka yapacağım. beş dakika on dakika yaptın. Sonra ben yine gideceğim oğlum dışarı. <laughs> Ruh hastası. Amaç benim e, işimi alıkoymak yani. İşimden alıkoymak beni. Amaç o. Nasıl seni ya? <laughs> Devamını görmeyin. Artı on sekiz. <laughs> Sinirlerim çok güzel duruyor.
Ruj sürünce girdiğim havalar yalnız. Bak ben cadıyım. Hemen kargalar gelir. Neyse. Bu arada benim gerçekten farklı güçlerim var. Ee, yani değişik şeyler oluyor. Ama bunu videonun geri, yani vlogun geri, geri kalanında söylerim. Ben küçüklüğümden beri çok değişik şeyler yaşadım. Cadılık madılık diyorum ya, böyle şakayla karışık bir şeyler var ama onu sonra anlatacağım, inanamayacaksınız. Hala da oluyor. Hem rüyalarla hem de içe doğarak geleceği görme falan nasıl oluyor bilmiyorum. Geleceği bir tek yaratan görür. Ben de bunu düşünüyorum. Kesinlikle öyle ama ona rağmen bir şeyler... Neyse onu sonra konuşuruz. Nasılsınız canlarım, iyi misiniz? Makyaj yapınca ardım kalktı. <laughs> Çok güzel. Ama bir border rujum yok. Anneme dedim bir border ruj alalım diye. Bu da dışarı çıkacağım diye tribe girdi. Dışarı çıkamazsın. Beni bırakamazsın. Ama bırakacağım. <laughs> Tipe bakın şunun ya. Ben acılar çocuğuyum dert yolunda. Ne ilk ne de sonuncuyum. Kahrediyor dudaklarım pembe. Ben acılar kızıyım. Bak şimdi aşağı inince hemen peşimden gelecek bakın. Ay ben gideyim bari. Bak şimdi bak. Bak şimdi. Dışarıya bakın ya, yağmur yağıyor. Bakın.
Sadece yağmur mu rüzgar?
Rüzgar yok, sabahki kadar değil, yine var rüzgar da.
Akşama doğru düşer iyice ya. Anne milletin evini çekmiyorsun değil mi?
Ay. Bak anne yakınlaştırayım mı bak. Çok yok, yakınlaştıramıyor değil.
Ha, ay dürbün gibi.
Daha da fazlası yok ama bak.
Ay Dilara yapma öyle, ayıp ya.
<laughs> Şurada bir tane kedi vardı ya, erkeği kendini sevdiriyordu. Onu çekmiştim böyle.
Hmm, nerede anne?
Yok şimdi. Vardı. Bak bu da ayva ağaçları bak.
Ay ayvalar olmuş kız Dilara.
Bir sürü ayva.
Onlardan toplayalım biz.
Girelim hırsız gibi.
Yok, tanıyorum ben.
Ayşe ayva değil bu. Yok ayva mı?
Şu ayva.
Ayva evet ayva.
Orada bir ayva var, bir nar var.
Ayva. Bak bak benim de birileri girdi bak.
Dilara, öf mahallenin sapı gibi.
<laughs> Bak burada Türk bayrağı var.
Manyak. Kız sus. Ayıp öyle yapma annem ya.
<gasps> Satılıkmış bak, tam Türk yine biri mi intihar etti burada lanetli ev. Burada her gün birileri intihar ediyor.
Her gün mü? Abart.
Abartı.
Allah Allah.
Burada yani her gün değil de böyle genelde birileri taşınıyor.
Ya yapıldığından beri üç dört kişi intihar etti.
Bu tam Türk sitesi yapıldığından beri üç dört kişi kendini attı buradan. Ondan sonra burada bir dükkan açıldı. Ee, o iflas etti falan. Yani lanetli sitemiz var.
İflas etmedi. O da kendini astı.
O da mı kendini astı?
E tabi intihar etti yani oturup.
Aa, o zaman dört kişi oluyor. Yuh lan. Lanetli sitemiz var ha bizim böyle bakın.
Hiç de alakası yok.
Bir şey söyleyeyim mi? Beraber bu sitenin asansörüne bineriz ha. Burada üç kişi intihar etmiş ya, onların ruh.
Dilara <coughs> paranormal şeyler yaratma kendine.
Anne, bak seni çekiyorum. Onlar... Anne bak burada üç kişi intihar etmiş ya.
Kızım sadece
Üç kişi intihar etmiş ya, kendimi çekiyorum. Burada üç kişi intihar etmiş ya. Burada şimdi burada ruhları burada asılı kalmış tam Türk sitesinde.
ha, ha, asılı kalmış. Ha.
Asılı kalmış.
Ha, bak bakınca görüyoruz asılı kalmış.
Şimdi bu <laughs> bakın çekiyorum. Öyle değil. Ölen, intihar eden ya da katili belli olmayan insanların ruhları orada durur. Ben şimdi o asansöre bineceğim bir şekilde.
Dilara kim diyor onu?
Bu bir ee, bu bir şeydir.
Neydir?
Şey kuralıdır.
Ne kuralı?
Neydi o? Doğaüstü ne, ne deniyordu?
Ha, yani bir, böyle yani bilimsel olarak deney yapılmış.
Metafizik kuralı. Neyse bak ne, ne yapacağım?
Deney yapılmış ve ispatlanmış bir şey ya.
Ya bir sus. Şey diyeceğim.
Ya inanmayın siz bu kaçıyor.
Bir şey diyeceğim. Başka başka bir şey diyeceğim.
Ağzımı kapatmaya çalışıyorum.
Dur.
Bu kaçağa inanmayın.
Muhaliflere bizim tepkimiz. Sus. <laughs> Kapı çeneni.
<laughs> Böyle bir şey yok. Çiçeklerimi kıracaksın.
Bak. Da asansöre binip böyle şey yapacağız. Ey intihar edenin ruhları ya da apartmanın içinde.
Ay Dilara bak intihar eden ruhlar orada çatıdan el sallıyor sana. Hadi gel diyor kahve yapalım. Kahve içelim kanka diyor. Bak baba çatıya çıkmışlar bak. Baba baba.
Yapacağım ha bunu. Gerçekten sizin için yaparım.
Bak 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 bak.
Ne ne yaptın?
<laughs> İntihar eden. <laughs> İntihar eden ruhlar el sallıyor sana.
Yapar. Aa, hiç aklıma gelmemişti.
Bak bak el sallıyor sana bak.
Dur bir okul dönüşü bu hafta yapayım.
Bak intihar eden ruhlar el sallıyor.
Yaparım. Ay.
Anne! Dilara ben çıktım ya.
Annemle konuşuyoruz diye yukarıdan bir bağırdı. Ya annemle böyle konuşmamızı kıskanıyor manyak ya. Annem şimdi yukarı çıktı. Öyle geldi aşağı. Deli misin sen? Sen beni çok mu kıskanıyorsun? Uy ben seni yerim, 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 yerim. Aa, Allah'ım çıkmadı hiç. Anne her kasabanın korkulu rüyası diyor anne. Korku filmi var galiba. Dur bakayım, film varmış. Üf, seri katilmiş ya. Hayalet zannettim. Sen beni annemden kıskanıyor musun?
Sen bana dur, ben sana yem koyayım. Sıçtım hemen gelir gelmez bakma. Heh. Yaş mama bitmiş. Ay. Aşkıma verdik bir yaş mamayı, canı çekecek. Sana yok sana. Domuzluk inek gibi şiştin. Ay çok tatlı. Baksanıza. Çok geldik şimdi A V M'ye. Ne? Kendimi çekiyordum. Kendimi çekiyorum. Sizi nereye koyacağımı bilmiyorum. Kestane aldım. Tam kış vakti kestane yenir. Dışarısı çok soğuk. Tam şey havası var. Ee, tam yılbaşı havası var. Atkıyı sardığım şekle bakın. Bok gibi sarmışım. Neyse. Aşırı soğuk. Evet. Şimdi anneanneme gideceğiz.
Ha, Danıtçı'ya gidelim.
Donut alacağız. İğrenç bir donutçu orada.
Nerede danıtçı?
Ay tütsü kokular, bayılıyorum. Odana bir şey yapıyorsun, tütsü kokuyor. Nasılsınız single ben single zor?
Ay çok ıslanmış, saçlarım falan sırılsıklam oldu ya.
Öyle.
Ama çok soğuk var, dehşet.
Dehşet var.
Evet. Şimdi şuradan donutlara baksana Dilara.
Hep aynı ya. Aa, farklı donut gelmiş mi?
Ay bu şey.
Ya yılbaşı için donutlar yok mu?
Berlini.
Noel Baba donutı.
Nerede?
Çekebilir miyim? Sıkıntılı. Vlog yapışı.
Aa bak.
He. Adı neydi buranın?
Aa, bu şey
Şey. Ha.
Berlini şey dol, dolgulu mu değil.
Beylik. Beylikdüzü'nde Migros'tayız.
Bunda ne dolgusu var?
Nutçiye çok güzel yalnız ha.
Şu çikolata, karamel, çilek. Ay tamam. Alalım mı Dilara?
Ben çilekli alabilir miyim şundan?
İki tane çikolatalı.
Noel Baba neyliymiş?
Noel Babalı çikolatalı. Başka.
Aa, yılbaşı şeyi bu. Ay çok... Bakın. Kendimi çekiyordum be. Takı tukacı. Aa, çok güzel. Yılbaşı süsü. Yetenek. Lavaboya gidelim de dönüşte bakalım. Yetenek ama bence. Çok tatlı. E tamam be.
Sen bir şey alacak mısın kendine?
Ha?
Şunlardan bir şey alacak mısın?
İşte bir lavaboya sen gireceksin. Çıkarken bir bakarız.
Annem ya.
Annem.
Onlardan alıyorum.
Ay lavaboya girerken de seni çekmeyeyim. <laughs> Evet, sifon sesiyle videoma renk kattı. <laughs> Şimdi anneanneme açacağız.
Aa,
Dilara bu nasıl açılıyor kız?
aa. Şeyin derecesini fazla yap da kırk kırk yap işte.
Heh.
Kırk yapacağım.
otuz birde kaldı, gördün mü? İndirdim aşağı.
Ne uğraşıyorum?
Ay.
Ay çok güzel.
Bak bunlar Noel Baba donutları.
Yap yap.
Bu Jingle Bells, Jingle Bells.
Bak bundan bir tane sana, bir tane Dilara'ya al.
Aa, bunu sarıdan bir tane almışsın. Ha, kremalı değil mi?
Ama karamelli.
Ay evet doğru, ben üstüne.
Ben şeyi sevmiyorum.
Karamelli çok ağır şeker.
Şuna bak, şuna bak, çok tatlı bir şey.
Hadi çek çek.
Çok güzel. Beğendin mi?
Çok beğendim.
Şimdi güzel.
İçi de güzel bu arada.
Şimdi güzel sofra.
Diyetimi bozacağım anneannem için tabii ki de.
Evet.
Çünkü beraber,
Evet.
Ay, çok tatlı olmuş ya.
beraber keyif yapacağız.
Çok tatlı.
Evet.
Anneannem için diyetimi bozarım. Tamam mı?
Evet.
<laughs>
Maşallah kaşı gözü maşallah.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell.
Hey! <laughs> Oh ay anneanne bana neler yaptın. Ay ay ay. Ee, karnıyarık ama efsane kıyması falan. Ay ellerine canına sağlık.
Yeni yoğurdu açmış orada yoğurt varken.
Oh. Anneannemin ellerine canına sağlık.
Ya çok güzel olmuş.
Vallahi ya.
Ay aşkım benim. İş,
Annem de tükürüğünü yutuyor. <laughs> Çok güzel olmuş.
Nasıl yiyeceksin?
Hmm, biraz kendim.
Tamam.
Yalnız anneannemin karnıyarığı efsanedir. Efsane.
Ay bir de çekiyor.
Evet. Çok güzel ama yap, yapıyor. Hmm.
aşkım.
Sen benim niye vloguma hep karışıyorsun?
Tamam tamam tamam.
Çay çok güzel olmuş.
Ben ne zaman vlog çeksem annem hep laf söyler.
Afiyet olsun yavrum.
Surat hareketi yapma.
Ay, ay tatlım benim.
Hmm. Hmm.
Ya ben çok çok sevinçliyim bugün de yani. Ay Yeşim, ilk cennetimizi yaptık ya böyle, o kadar mutluyum anlatamam.
Ama ben senin karnıyarığını bizde de yap. Bizde de yapmıştın ya karnıyarık. Bayılıyorum bizde. Hmm.
Allah nasip edecek.
Ben lavaboya kaçarım o gelirse. Ahmet amca geldiğinde
Vallahi bütün paraları verip oldu ben de.
siz mi oldunuz? Hayır.
Ya sen söyleme ona, tamam mı?
Yok be ben.
Bana şimdi ben Jingle Bells'ımı alabilir miyim?
Ne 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 ne. Ay hemen hemen.
Jingle Bells, Jingle Bells, Jingle all the way. Çekiyorum. Bak. İşte. Anneanne hadi sen de.
Efendim canım.
Hmm.
Teşekkür ederim yavrum. Sağ ol. Hemen yap, yaptırıyorum. Peki yavrum. Öptüm yavrum. Öptüm bir tane.
Çikolatalıymış bu.
Ay gönderiyorsun peşine gönder.
Hmm.
Hmm.
Nasıl?
Çikolatalıymış.
Bakayım bir tane ısırayım.
Bak bak annem bak şaka yapıyorum.
Ben çikolatalı istemiyorum.
Yo annem öyle.
Ay bakın bu da şey e, ezdim yanlışlıkla.
Evladım.
Karamelli onu yiyeceğim. <laughs> Bakın.
Hmm. Nutellalı, Nutellalı çikolatalı değil.
Olsun.
Hmm.
Hah, gönderdim. Tamam.
Hmm.
Hmm.
Anne karamelli de harbi karamelli.
Kartını hazırla da. Bir şey soracağım.
Yiyorsunuz şu anda.
Kokoreç.
<laughs> Sensiz olamaz kokoreç. Koko kokoreç. Oh afiyet bal şeker olsun.
Hmm. Hmm.
Donut'unu da keyif yaptıktan sonra yiyecek. Bakın lan yılbaşı ağacı.
Evet.
<laughs> Tam yılbaşı kutluyoruz valla. Uh! Kız dur. <laughs> Anneanneciğim ne yapıyorsun şu anda?
Ham keyfi yapıyorum.
Ha, cam keyfi yapıyor. Ben tercüme edeyim. <laughs> Ya ışıklar. Tam yılbaşı.
Ay, aşkım ya.
Şehir kadını şehirde yaşar. Nokta. Değil mi öyle? Yani. Oh bak. A V M'miz burada. Ya. Eve geldik ya delirdiniz değil mi? Biz eve geldik diye delirdiniz mi? Şunlara. Ha. Ha? Anne şunu alırsın. Hiç delirdiniz mi? Ha? Sen delirdin mi? Sen kudurdun mu sen? Sen kudurdun mu ben geldim diye yaş mama yedim ben geldim. Mutlu mu oldun dışarıdan geldim diye? Ha? Oradan oraya koşturuyorsun. Bandık. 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 <laughs> Çiçeklerden uzak dur. Çiçeklerden uzak dur. Götüyle dağları deviriyor. Oy, boncukum. Aşkım da orada oraya koşuldu da biz geldik ya hemen yemeğe odaklandı. Yakala. İşte işte. Oyuncu pezevenk.
Sen kimsin lan sen? Sen adam mısın lan? Kendini at. Oh şugarlık valla. Aşkım gel sana vereyim o kokoreçten gel. Sen kokoreci çok seviyor. Benim kedim manyak bir ruh hastası. Hı? Vereyim mi kokoreç? Al şugarlık al. Dur bekle.
Çok güzel ısıtmışım.
Sen yer misin kokoreç? Sen sevmiyorsun ki. Kokluyorsun sen. Dur.
Sadece tuzu az.
Tuzu çok az. Atarım şimdi. Ah. Ay anne şu yılbaşı ağacını yiyelim mi?
Neresi aldın mı?
Noel Baba'yı yemişiz. Annem Kızılcık Şerbeti izliyor ve bana diziyi anlatıp anlatıp duruyor.
Neler gördük, niye gülüyorsun? Camide ilk kez birine kısmet çıktı, ona gülüyorum.
Aksiyon dolu bir dizi ama ben sevmiyorum. Biraz daha yukarı çık.
Latin Amerikan dizisi.
Nursema istemeye mi geliyorlar?
Latin Amerika'nın İslam versiyonu.
Yok, kısmet Nursema'ya değil.
<laughs> Vallahi Latin Amerika'nın İslam versiyonu. Anlatma diyorum ama anlatıyor yani, ne yapayım.
Sana çıktı.
Yaptıkları yılbaşı ağacının çirkinliğine bir bakar mısınız?
Hoca Allah'ını seversen ya.
İnsan ağaca benzetir bunu.
Caminin namusunu kim kırıp
Böyle yapmış.
O senin hayal gücüne kalmış.
Ben daha önce sana bahsetmiştim ya, balıkçı Cemal abi vardı.
Çam ağacı yapmışlar. Çilekli.
Onun kızı seni görmüş mahallede. Annesi de aracı yollamış işte.
Hmm, hmm.
Ay görücü çıkmış.
Anne üzerindeki beyazın o şekerlemesi çok güzel. İçindeki çilek zaten efsane.
Hmm.
Noel Baba'nın dışında da böyle
Bak görüşürüm ha Nursema. Sonra üzülürsün.
şeker vardı, çok güzel düğme. Onu anne yesene bak dışındaki şekerlemeyi.
Ben... Bir karışma bir her şeye.
Nursema.
Ay ne bağırıyorsun be.
Ağlarsın.
Evet evet doğru söylüyorsun. Ağlarım. Sevinç gözyaşları. Senden
Oraları keseceğim tabii ki de.
Şundan bir lokma versene sen.
Hayır, ben yiyeyim biraz sonra vereceğim sana.
Görüşüyor. Hocam haber sal, gelsinler.
Küçüğünü.
Beni senden istesinler. Benden mi? Ha, annem yok ortada, sen işte.
Yine götünü benim kedime yaklaştırıyor ya.
Harbi söylüyorum ha, okeyim ben yani. Hocam sen haber ver. Ben balıkçı Cemal abinin kızına okeyim.
Dışındaki beyaz gibi görünüyor.
Dur biz bir akşam evde konuşalım. Acele karar verme. Yok, okey. Kısmettir.
Güzel.
Nasıl?
Güzel. Şimdi makyajımı çıkarırım, yatarım. Ah. Yerim. Ondan sonra arkadaşımla oturduğum anları falan hiç çekmiyorum çünkü o pek alışık değildi diye. Yavaş yavaş onunla videolar da çekebilirim. Öyle. Güzel vloglar, videolar çekerim.
Neyse kapatıyorum. Kapatıyorum. Bir şey diyor musun? Ha? Aşkımı yerinden edip onun yerine oturuyorsun. Senin ağzını... Ruh hastası. İşte oraya çıkınca ne kazandın? Oraya çıktın. Küçücük bir yer. Lan şuraya çıkarak ne kazandın? Bana bir söyler misin? Ne kazandın oraya çıkınca? Şş. Daracık yer. Manyaksın sen ha, biliyorsun değil mi? Ruh hastası. Tipe baksana şunu, manyak. <laughs> Manyaksın. Ruh hastasısın. Bizim kedi e, haftada bir kez bunu verdik ama midesi yine de tüy topladı. Tüy topluyor. O yüzden bunu haftada iki kez vermemiz lazım. Fakat şimdi tekrar midesi çok tüylendi. Bunu haftada bir kez vermemiz yetmedi. Yine midesinde tüy olduğu için kustu, etti. Böyle bir sürü istifra yaptı. Yine aç kaldı falan bir iki gün. Sonra hemen bu tedaviye başladık. Yani bunu her gün üç kere dört kere verdik. İki hafta boyunca. Bu ikinci hafta olacak. Ondan sonra hala üzerin, içinden tüy çıkardığı için sanırım e, öbür hafta da üçüncü hafta yani üçüncü hafta da aynı şekilde bundan üç kere her gün vereceğiz. Eğer kediniz çok tüy kendini yalıyorsa haftada iki kez, yani haftada iki gün e, sabah akşam bunu verin. Yani şu kadar şöyle. Baktınız kediniz hiçbir şey yemiyor, aç kalıyor. Anlayın ki tüy topluyor. O zaman bir iki hafta boyunca her gün üç kere verin, tedavi altına alın kedinizi, haberiniz olsun. Bu da bir bilgilendirmeydi. Duyuyorum ama annem başımın etini yiyor şu anda. Yanıma geldi, yine beni rahat bırakmıyor. O yüzden şunu söyleyeyim de defolup gitsin. Annemin kanalına abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve yakınlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Sizler için eğlenceli vloglar çekmeye çalışıyor. Çok takipçisi olsa sizin için her şeyi yapar, istediğiniz yere gider, istediğiniz şeyi yapar. Ama şimdilik bu kadarını yapıyor. Ona destek olun. Ona abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyor. Hoşçakalın. <laughs>